Yok yok, bitsin.
Gidiyormuş gibi geliyor. Bak kağıt koydum ama kağıt nerede mi?
İzmir Bayındır Alankıyı'dan merhaba herkese. Bugün makarna günü. Sabahın köründe uyandım. <laughs> Sabah çok erken uyandık diğer günlere göre, yani daha hava aydınlanmadan uyandık. Benim bilirkişi komşum Nurcan'la beraber yapacağız. O akşamdan zaten getirmişti malzemelerini. Şimdi sabah önce onun hamurunu yoğurduk. Sonra dedim ki Nurcan, biz niye çekim yapmadık? Hani nasıl yaptık? Hamurunda neler var? Oranları ne? Evet, ilk hamurda yapmadık. Şimdi benim hamuru yoğuracağız. O zaman göstereceğim hangi oranlarda olduğunu. Ben daha önceleri makarna yapmazdım. Ev makarnası yapmazdım. Bir kere yapmıştık ama onda da komşu yaptı, ben ona yardım etmiştim. Onun için yani kendi elimle hamur yoğurarak yaptığım ikinci makarna olacak bu. Geçen sene de biraz yaptık ama gene hani bilir kişiler yardımıyla. Durun bakalım, bu sene gerçekten bu işi tam anlamıyla öğrenmiş olacağız. Öyle çok kolay da bir şey değil. Özellikle hamur yoğurma kısmı. Demin dedim ki Nurcan'a, Bahadır bir tane hamur yoğurma şeyi bulmuştu, makinesi. Bir arkadaşı almış. Sonra eşi küçük mü demiş onun haznesine. Veya işte bir şey olmuş ya da o marka olmasın mı demiş. Adam da yarı fiyatına onu satıyormuş. Hiç kullanılmamış ya da bir iki kullanılmış makineyi. Bahadır dedi ister misin, ben ne işim olur makineyle falan dedi. <laughs> Demin Nurcan'a diyorum ki vallahi hamur yoğurma makinemiz olacaktı ama ya bilmiyorum, çok gereksiz yer kaplıyor gibi geliyor bana da.
İşe yarıyor onlar.
Odunlar geliyor.
Ama sürekli mi hamur işi yapıyorsun? Hayır. O zaman da dediğin doğru.
Yani 40 yılda bir hamur yapacağız.
Ne yere koyayım komşu?
Şurada yapacağız. Odunlarını da yüklendi, komşum geldi.
Oldu. Geldi. Hı.
Kızım orada baksana, biz Yılmaz'la topladık. Bayağı bir çalımız, odunumuz var. Bak şu çalılar asıl değil mi Nurcan?
Hangisi?
Sacda iş yaparken bu çalılar çok işe yarar.
Aha. Evet evet. Evet.
Bunları kullanalım artık.
Hı hı. Şeyde o ocakta bile içeride.
Ay canım benim. Bunları böyle güzel güzel ilk biçimlendiren, boy boy kesen opera sanatçısı bir gencimiz vardı, yakışıklı Muzaffer.
Bunları koyalım. Ha.
Hatta İnşallah vallahi ayarlayabilirsem aslında istiyorum. İzmir'de konseri varmış Muzaffer'in. Eylül'ün sonunda 23 ya da 29'du, dur bakarım.
Tamam gidelim.
Vallahi ya şeyde güzel Bahçe Açık Hava Tiyatrosu'nda yanılmıyorsam.
Yapıyorum tekrar buraya. Komşu.
Heh. Dök dök.
Alıverin.
Hı.
Ben de Adnan Saygun'da mı acaba dedim.
Yok yok, Adnan Saygun'da değil, Güzelbahçe'de. Açık hava mı kapalı mı onu bilmiyorum. Bak davetiyesini paylaşırım aslında. Paylaşayım değil mi? Yani izlemek istiyordum ben o çocuğu. Çok böyle şey canlı bir genç. Hatırlıyor musun sen onları? Annesiyle de gelmiş. Annesi, arkadaşı falan vardı. 3 kişi geldi. Sonra bir daha sağ olsun aşure yapıp getirmişti bize.
Evet ya.
Ve Muzaffer'in o arkadaki çalıları getirdiği hale inanamamıştım. Böyle pıtık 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 değil mi?
Çok çok düzgün yaptı.
Çok düzgündü. Aynı boy hepsi neredeyse. Zaten onun düzeniyle devam ettim de böyle oldu.
Bir sanatçı titizliğiyle yaptı işi.
Ha doğru. <laughs> Bir sanatçı titizliğiyle. <laughs> Şey koymayacak mıyız komşu? Kozalak?
Koyacağız.
Heh.
Önce bunları yerleştireyim.
Kozalaklarımız da hazır. Yırtık çuvalımız. <laughs>
Almayacak. <laughs>
Heh.
Şimdi de kuru çalımdan birkaç tane koyalım.
Heh. Evet. Onu da kucaklayıp getireyim oraya.
Gideceğim ya, dursun.
Şey getirdim.
Tamam, böyle dursun.
Tamam.
Hadi.
Tamam. İyi, ellerine sağlık. Şimdi 7 kilo kadar unu hazır ettik. İçine tuzunu kattık. Bir yemek kaşığı dolusu tepeleme tuz kattık. Sonra burada komşum <laughs> yumurtaları tabii niye böyle yapıyor?
Yumurtalar kırıyoruz.
Bozuk çıkarsa hani hepsi birden gitmesin diye böyle kırıp kırıp aktarıyor. Kırıp kırıp aktarıyor. 30 tane yumurta. 5 kilo da dünden kaynattık. Sütümüz var. Evet, şimdi onları yoğuracağız. Hızlandırmaya alayım ben.
Evet, düzenimiz kuruldu.
Bir hafta duralım. Daha bir hafta duralım.
Birimiz burada.
Daha bir hafta.
Allah, Dilek başlamış bile.
Ana.
Helal kız sana.
Ana kız fotoğrafları da bile var bunlar.
Hadi. Evet.
Tabii.
Anam.
Bu da Nurten teyzemiz. Eski Nurten teyzemiz bu.
Nurten teyzemiz.
Ha, ha. Bak.
İyi bak, sen de aldık. <laughs> Sen de sağ ol.
Sağ olun.
<laughs> Senin ev nerede?
Ha. Ha.
Benim apartman Gülmen.
Ha.
Çadır. Çadır.
Nerede?
Olsun, ne kadar güzel.
Çadır işte. Ne?
Asfaltın üstünde.
Gidelim bir gezme.
Ha, gidelim bir gün.
Buyurun gelin, haftaya kadar götürürüm.
Gelelim.
Haftaya kadar gelin.
Tamam. Geliriz.
İyi mi?
Geliriz inşallah.
Gelin buyurun gelin bir çayımı içelim.
Heh. İnşallah, inşallah.
Tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin
Size kolay
Sağ olun.
hepinize.
gelsin.
Kolay
Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
gelsin.
Bakayım şimdi burada sen hazır.
Açıverem dedim kalabalıksınız diye ondan şey etmedim.
Yok sağ ol, kalabalığız kalabalığız.
Tamam.
Sen dedene,
Ben yere
Evet, ateşimiz de hazır.
sen dedene hapını içir.
hapını içerim. Şimdi geldi
Ha ha.
Tamam.
Ha Nurten yenge içir içir.
ekmek bir daha.
Şuradan düzden de git, belki aşağıdan gidebilirsin Nurten yenge.
Değnem var burada.
Ha.
Bezeler burada mı?
Saçın büyüklüğüne göre hesap edin de açıkta
Heh.
İnce ince, çok ince olmasın, çok kalın
kalmasın.
Aynen. Çok ince de çıtır dök şey oluyor, kırılıyor ya.
olmayacak. Hı hı. Hı.
Bir kere daha çevirelim. Ne yap? Ben görümcemlerle yapıyorum ama onlar yönteriyor.
Şey oluyor.
Onu yap, bunu yap.
Hı hı, tabii.
Nene hani iyi açsa da çok kalabalık oldu mu da hatlar karışıyor ya.
Evet.
Hı.
Ablaya mı vereceğiz bunu Nurcan abla?
Ha ver.
O zaman
<laughs>
Mako.
Nursel abla ayaktasın ha.
Alır alır.
Ben
Nursel abla bir yanda
Alır.
ayakta iş yapmayı severim.
çekim yapıyor.
Bir daha bunu al bakalım.
Yok. Ama çok yanıyor.
Ha, un atmadın ama olsun, bir şey olmaz. Ben çok un atmamaya çalışıyorum.
Şey un atmayınca açılmaz Nurcan abla. İlk başta at,
Hı.
Dilek eşin.
sonra da atın. Efendim?
Ben gidiyorum aşağıya.
Tamam.
Git git. Bak çekinme içeride. Mutfakta ne istiyorsan al oradan.
Buradan da ya bir şey ihtiyaç olursa.
Ha. Gel geriye. Ha çevir. Ha çevir. Tamam. Ha oldu. Dilek ben hamur vermiyorsun sen ya.
Ana sen istemedin ki.
Ha olmadı, azıcık daha pişir. Arkasını.
Sen söyle ben unuturum.
Bu kapattığın yeri, kapattığın yeri.
Nurcan abla.
Kapattım yeri.
Ha ha tamam.
O tarafı daha beyaz da ondan.
Hı. Hı, tamam.
Ayarımı söyleyin bana.
Tamam tamam al.
Alayım mı?
Al. Öyle olacak değil mi Dilek?
Nereye?
Ben pişirerek yapıyorum.
Tam bilmiyoruz.
Şöyle yapayım.
Ha Dilek böyle pişirdik bayağı.
Dilek.
Değil
Şey
He, iyi.
mi? Öyle olacak.
Dilek diyorum, koy.
Üstteki koltuk örtülerinde bahsettiler.
Hı.
Evet.
Valla sizi uçutturun.
Nurcan'a yetişemiyoruz değil mi? Pişirme hızına.
Herkes elini dikiyormuş, 30'a dikiyor.
At yavrum. 2 on var.
Ha, yapalım artık.
Bana 25'e dikti.
Öyle mi? Ha.
Ha.
O zaman kalsın bu burada. Ben çayı
Ben alan
Sen ha.
hazırlayayım.
oluyorum bak.
Ya sacın üstünde unutmuş Nurcan hamuru.
Tarık Bey düşünürken he.
<laughs> Karga Bey düşünürken vay. Ben bu ayrıntıyı videoya koyacağım.
Hemen etkisiz.
Karga Bey izlesin.
İzlesin, izlemez o. Kışlıklarımız hazır komşu. Hep beraber Allah yedirmeyi nasip etsin.
Allah yedirmeyi nasip etsin.
İnşallah. Sağlıkla. Köpek hala havlıyor. Bir gelen gelemedi.
Gelemedi.
Ha?
Az kaldı, az kaldı. Bitecek inşallah.
Şey yapalım mı Nurcan artık?
Ne? Yap.
Sıkma içi
Aha, olur olur, evet.
yemek ya da bir en son kalanını yapalım.
Olur şimdi hangimiz bizim verdi?
Daha yarıya gelmedik.
Geldik geldik.
Ay unuttum. Sıkıldınız mı?
Ne zaman keseceksiniz?
Yemekten sonra.
Şimdi yemek işine geçelim. Acıktınız değil mi?
Yok yok acıkmadık ya, biz geçmedik geldik yani.
Çay demlensin.
Ben gideyim aşağıya var ya.
Sen ne yaptın çay?
Git git.
Saat kaç oldu?
17.10.
Biz sabah saat kaçta başladık bu işe? Oho, vallahi ben bugün 6'da kalktım. Baktım Nurcan'ın ışığı yanıyor, tamam dedim. Erkenden hamurlarımızı yoğuralım. Ama hata etmişiz. Neden hata etmişiz? Yani ikimizin birden yapmaması gerekiyormuş bugün. Çünkü hakikaten zor oldu. Hatta Dilek'in gelip <laughs> gelmeyeceği meçhuldü. Yoktu Dilek piyasada. Biz neyimize güvendik de yaptık?
İyi ki geldi.
Vallahi Dilek gelmeseydi herhalde hamurlarımız rezil olurdu ortada.
Dileğe bir şey söyleyecektim şimdi. Hadi ver komşu.
Nurcan'ın hamuru bitti.
Bitti.
Onu pişirdik. Bak pişirdiğimizi hemen böyle sacın üstünde alatal pişiyor. Sonra bezin altına alıyoruz. Sonra da götürüp içeri seriyoruz. Çünkü çok sinek var. Nurcan'ın hamuru bitti. Onları içeri serdik. Sonra kesmeye başladık. Sonra baktık ki ooo, akşam oluyor. Asıl eleman açma konusunda en becerili eleman Dilek. Belli bir saat sonra gidecek.
Hadi direkt yandı, meşhursun.
Evet, onun için hemen bizim hamura geçtik.
Talepler artıyor mu?
Biz açıyoruz, genişletiyoruz.
Aşçıya çağırıyorlar seni.
Dilek asıl biçimini veriyor.
Pişirmeci Nurcan de.
Ha, pişirmeci Nurcan.
Ha. Meşhur olmaya çalışıyor şu anda.
Evet. Dilek aslında seracı. Hani ama dur ondan söz. Neydi sizin seranın adı? Oğlanların adıydı.
İlk Türk.
İlk Türk. Evet, Bayındır'da ilk Türk sera. Daha önce hani göstermiştim. Ben bu kadar sera gördüm. Hani şimdi hamurumuzu açıyor diye demiyorum. Daha önce dönüp bakarsanız o videoda da demiştim.
Ha. Evet.
Ben bu kadar temiz, bu kadar düzenli başka bir sera görmedim. <laughs> Değil mi? Yani herkes için geçerli bu.
Nurcan oldu. Gel komşu. Açamıyorum gözlerim güneşten. Aç kay.
Vincin şeyi yok yanında. Zinciri.
Tamam, senin bu fırınında olmuyor mu lahmacun?
Yok, benim o bu fırın değil. Evet, vallahi bitirdik. Ama daha bir pişirmeyi bitirdik. Şimdi Nurcan'ınkinin daha kesilmesi bitmedi. Şimdi bir kızartma yapacağız. Şunları kaldırayım. Evet, makarnalarımızı pişirdik. Pişirmeyi yaptık. Nurcan'ın makarnalarının kesim işi de bitti. Bizimki kaldı şu anda. Ama gerçekten yanlış yapmışız. Yani bir günde iki evin makarnası olmazmış. <laughs> Ama işte biz bir gözü karalıkla yaptık. Artık gece yarılarına kadar makarna keseceğiz. Bir de akşam yemeği için hazır dedik ateş varken kızartma istediler beyler. Diyelim Bahadır değil de. <laughs> Her zaman yaylaya çıkılmıyor. Odun ateşinde kızartma da tabii ki Allah düştü. İstenir. Hazır dedik ateşimiz yanıyor. Onu da yapıverdik. Şu anda o tarafta makarna kesimi devam ediyor. Sanırım gece yarılarına kadar kesim yapılacak. Çünkü hani sereceğimiz alan da sınırlı.
Bugün zorlu bir makarna günüydü yani. Ve gün hala bitmedi. Çok yorulduk. Bir de yani ben açarım falan diyordum ama hayır. Açma konusunda yani bu makarnanın bir de her tarafının aynı incelikte olması gerekir falan. Yok. O konuda çok başarılı değilim. Yani gerçekten Dilek olmasaydı biz bu işin içinden <laughs> çıkamazmışız. Bu bize bir ders oldu. Yani bir dahaki senelerde yine makarna yapacağız ama bir günde böyle bu kadar un yok. Çünkü onun yoğurması var, açması var, şimdi kesmesi var. Bayağı yükleniyor insana. Zorlu bir iş. Yani öyle bir ritim vardı ki çekim falan yapmak mümkün değildi. Ara ara işte arkadaşım yaptı çekimleri. Yapabildiğimiz kadar. İşte böyle. Herkese iyi akşamlar. Bu kısa bir video. Çok yoğun bir günde yani videoya zaman ayırsaydım herhalde diğer arkadaşlara çok ayıp olurdu. Çünkü herkes canhıraş. Yani 4 kadın gerçekten dört bir koldan çalışarak makarna kestik. Bu işler meşakkatli işler. Yani etrafı toplamaya bile gücüm yok vallahi. Yarın hayvanlardan korumamız gereken şeyleri alacağız. Vallahi gerisini bırakacağım. Çok yorulduk, çok. Uf, bu gece nasıl uyuyacağız bilmiyorum. Bir kas gevşetici falan içmeliyiz.